Evet değerli Art TV izleyenleri, bugün 31 Ocak 2022 Pazartesi ve bugün yine denemelerimizi sürdürüyoruz. Bugünkü denemenin konusu daha önce bulduğumun hikayesini anlattım ve bir takım ölçümlerde ölçümlerini icra ettiğim kübik cisime az çok benzeyen tahtadan yapılma bir takoz diyebileceğimiz cismin önce bir ham haliyle acaba bu tür denemelere elverişli olup olmadığını yokladıktan sonra bugün bu cismi ham haliyle deniyoruz. Ama ham haliyle denerken yine tabii benim daha önceki denemelerimde kullandığım bir mili yüzeylerinden birine sabitledim ve o yüzeyinde eğrilmiş bir çivi zaten duruyordu. Dolayısıyla kübün diyelim o yüzeyinde biri benim sonradan sabitlediğim mil, diğeri ise cismin kendisinde mevcut ve eğik bir çivi, eğrilmiş bir çivi duruyor. İkisi birbirine bir hayli yakın, 1-2 santim mesafede duruyor. Ve ben bugün pek de öyle özenmeden bu cismi cismin bir diğer yüzeyinde bulunan çivinin üzerinde çiviye istinad ettirerek, açılandırarak bir yüzeye göre açılı bir konumda özellikle tespit ettim. Ve o durduğu bakıyı tespit etmek için iki çizgiyi çizdim. O iki çizgi bir ayrıtının satıha değdiği hattır. Diğeri ise bir dikey diyelim yüzeyinin hattıdır. Kalemi sürterek o hatları tespit ettim ki bu ölçüleri aldığımda konumu sabit dursun, konumunun bir şeyi olsun, sabitliğini veya özelliğini bildiren çizgiler olsun. Eğer ölçü alırken konumu bozulursa, değişirse ayarlamak amacıyla o çizgilerin faydalı olabileceğini düşündüm.
Ve ondan sonra kübün tahtadan satıhının üzerine kırmızı mürekkepli kalemle muayyen vakitlerde, onu da pek özenmedim, saat tutmadım. Gölgelerin, yani o iki milin diyelim, verdiği gölgenin bitim uçlarını fevkalade bir hassasiyetli olmadan, hatta hassasiyeti pek de olmayan bir ölçüde işaretledim. Lakin buna rağmen şimdi görüyorum ki o işaretlediğim gölge bitim ucu noktalarının bir doğrusal hat üzere çıktığını ben buradan henüz ölçmeden görerek biliyorum. Ama tabii bu deneyin ham ve iptidai bir versiyonu olabilir. Bunun şartlarının ehlileştirilmesi veya şartların ıslah edilmesi daha ölçülebilir kılınması mümkündür ama o sonraki denemelerin belki konusu olabilir.